Herkese merhaba değerli dostlar. Borusan Yatırım ve Alkar'la ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız. Şu an çok benzer bir grafik var ve son 12-13 senede görebildiğimiz birkaç tane sermaye artırım hareket, blok hareketi geldi piyasa üzerinden yürüyen. Şu an tekrar bir canlanma öngörüsü var ve hisse senetlerinde bu tip hareketler geldiğinde gerçek anlamda astronomik aşırı alımlar gelebiliyor. Şimdi Borusan Yatırım'ın ana şirketi Borusan'da gördüğünüz gibi son haftalarda çok ciddi bir hareket geldi. %100'ün üzerinde %150'ye varan bir hızlı değer kazançları oldu. Onun da sermayesi çok düşük çünkü. Şimdi baktığınız zaman Borusan Yatırım'da Aralık ayından beri neredeyse ilk kez RSI gördüğünüz gibi 70 seviyesinin üzerine çıkarak aşırı alıma girdi. Aşırı bir talep var demek. Bu da hisse senedinin hacmin en yüksek olduğu noktada tekniksel olarak 1400 seviyesinin ana trend kırılım noktaları olarak görebilecek bir noktanın yukarı yönde kırılma ihtimalini arttırıyor. Buradan gelebilecek kar satışının temeli nereye dayanabilir? 1250 stop loss seviyesine kadar gelebilir. Burası daha önce hisse senedi için direnç olarak çalışan bir bölgeydi. Bu yüzden bu bölge aynı zamanda şurada hafif bir 22-20 liralık bir boşluğumuz da var. Bu boşluğu da doldurmak isteyebilir eğer 1400'den kar satışı alırsa. Ki şu an beklentim benim bu yönde değil. RSI'yi gördünüz. Onun bozulmasını istemeyeceklerdir. Çünkü ciddi bir trend başladığında bu hareketin mutlaka devamı geliyor piyasada. Böyle çok alengirli piyasada bir ters bir durum olması lazım hisseleri de etkileyebilen. Şu an beklenti şurada bir çanak görüntüsü var gördüğünüz gibi. Bu çanağın dibe olan uzaklığı da yaklaşık 700 TL boyutunda. Yani bu 1400 TL'nin üzerinde çanak formasyonunda 2100 TL'nin üzerinde de fiyatlama hareketinin gelme olasılığını değerlendirmemiz anlamına geliyor. Tabii bu tip hisse senetleri agresif bir hareket gerçekleştirdiği için lot sayısı çok az çünkü. Yani 1000 lotla 2000 lotla bu hisse senetlerinde hareketler gerçekleşiyor. Ben bu hisse senedini yaklaşık 300 TL'den beri takip ediyorum. Belki 2-2,5 senedir bu hisse senedi ile ilgili çok fazla yorumda bulunduk. Çok güzel kazançlar da geldi. Bu hisse senedine en çok hareketlerini kazandığımız zamanlar dolar hisse senedine yabancı hesaplardan alışlar gördüğümüz zamanda hatırlayacak olursanız. Ama bundan birkaç hafta önce ben size bir makale yazmıştım Investing'de hatırlarsanız. Şirketlerin bu dönemde piyasada eğer mal yedirilecekse hisseleri piyasaları yukarı sürerler mal yedirme zamanında. Ve hisse senedinde hep negatiftir. Yani en iyi işlem yapan kurumlar hep negatiftir. Ama hisse yükselmeye devam eder. O dönem çünkü mal satmaya başlamışlardır. Piyasa aşırı alıma girmiştir. Artık dönüş sinyali oluşmaya başlamıştır. Hisse senetlerinde şuna benzer iğneler oluşmaya başlamıştır. Neredesin? Bakın. Hisse senetlerinde şurada mumları görüyorsunuz. Mumların içi komple dolu. Bu mumların üzerinde böyle ince iğne uzun uzantılar artmaya başladığı zaman bunu takip ettiğiniz hisse ve piyasa içinde yorumlayabilirsiniz. Ve yatay bir görüntüye, konsolidasyona ulaşmaya başladığını görürseniz buradan büyük bir kırılım gelme olasılığı vardır ki öncesinde ciddi bir piyasada mal satışı varsa. Yani bunları doğru takip ederek hisse senetlerinde birazcık çok fazla gelir oluşturma ihtimalimiz de söz konusu olabiliyor. Şimdi hisse senedimizde teknik seviyelerden birazcık bahsedeyim ben size. Ondan sonra hissenin bu temel verileri nereden oluşuyoruz?
Bu ölçümlemeleri neye göre yapıyoruz onlardan bahsedeceğim. Sadece grafik analiziyle ilgilenenler için çok sık boğaz etmeyelim onları. Endeksimizde, hissemizde gördüğünüz gibi 1400 seviyesi yukarı yönlü açıldığında ilk etapta 1580-1600 seviyesine kadar bir tırmanış gelme olasılığı yüksek blok hareketin devamı açısından. 1400 seviyesi 4 saatlik işlem gelmezse pazartesi günü 1400'ün üzerinde buradan bir kar satışı alma ihtimali oluşur ve hisse senedinde 1250 seviyelerine kadar kar satışı gelme olasılığını kabullenebiliriz. İlk etapta yaklaşık 1300 seviyesi destek olacak. Onun altına sarkarsa da 1250 seviyesindeki boşluğu mutlaka doldurur diye tahmin ediyorum. Yani 4 saatlik 1400 üzerinde işlem hissede onay hareketini verecektir ve yükseliş trendinin hızla devam etme olasılığını arttırabilir bu sayede. Şimdi isterseniz hisse senedinde takaslar bölümüne tekrar geçelim. Ben size burada birkaç bir şey göstermek istiyorum. Şimdi burada Bankof hesaplarından bir satış var. Daha öncesinde biliyorsunuz hep yabancı alışlarıyla yukarı çıkmıştı bu hisse senedi. Şu an yabancı alışı yok ama hisse senedi yukarı çıkıyor. Çünkü bu dönemde yabancının da aldığını görseniz buradaki piyasadaki takası takip eden insanlar daha fazla alış yaparlar. Şimdi burada Citibank hesaplarını satıyorsunuz. Gene farklı kurumlarda karşılayarak hissede insanların satın alma iştahını azaltıyorsunuz. Yani buralardan pek fiyatla da bu fiyatlardan hisse senedini tahta sahibi kaptırmayı çok istemiyormuş gibi görüntü var benim tahminim. Ciddi miktarda bir yükseliş beklentimi koruyor olacağım bu hisse senedinde. Aylıklara baktığınız zaman 11.000 lot gibi bir fark var alış. Çok düşük rakamlar gördüğünüz gibi çünkü lot sayısı çok az bu hisse senedinde. Aylıklarda kimler almış diye bakarsanız Ak Yatırım ve Citibank hesaplarından alışlar var. Yaklaşık 13.000 lot almış bir ay içerisinde Citibank ve bunu gördüğünüz gibi 1,5 gün işlem gördüğümüz hafta başında 16.000 lot olarak satış yapmış Bankof hesapları. Bunlar muhtemelen Citibank hesaplarına yansıyacak daha sonra. Bu yüzden hisse senedinde bu görüntü benim hoşuma gitti açıkçası. Bakın son 3 aylık veride iş yatırım hesaplarından 93.000 lot toplanmış ve elinde gördüğünüz gibi 516.000 lot var. Elindeki lot miktarı neredeyse %25 arttırmış iş yatırım. Citibank hesaplarından da 33.000 lot çıkış olmuş. Bu hisse dönemde hisse senedi yükselmiş ve yükselmeye devam edecek o zaman bu adamlar satmaya devam ettikçe. Şimdi isterseniz Borusan Yatırım'da bu veriye nereden ulaşıyoruz buna bakalım. Bir şirketin defter değerini hesaplarken ödenmiş sermayesini yani çekirdek sermayeyi gördüğünüz gibi 28 milyon 125 bin. Neredeyse bütün çeyreklerdir aynı. Ödenmiş sermaye sermaye arttırmadığı için. Ama şirketin öz kaynaklarına bakar mısınız? Neredeyse 4 çeyrek öncesinde 7,5 milyarken şu an 11 milyar seviyesine çıkmış. Biz defter değerini hesaplarken şirketin ödenmiş sermaye bölü öz kaynaklar çıkan sonucu da hisse fiyatıyla çarpıyoruz. Bu da bizim piyasa değeri bölü defter değeri dediğimiz oranı veriyor. Bu hisse senedinde bu rakam 2.8'e işaret ediyor şu anki seviyeden. Yani sermayesi düşük olup da bakın sermayesi düşük olup da Bu fiyatlardan, bu çarpan değerlerinden işlem gören başka hisse senedi bulmanız çok zor piyasada. Ve bu hisse senedinde öz kaynakların payda kısmının bu sene içinde 16 milyar seviyesine kadar çıkmasını bekliyorum ben. Belki 18 milyar seviyesini bile görebiliriz. Yani bu enflasyon ve bu kur rakamlarıyla önümüzdeki dönemde ciddi öz kaynak verimliliğine işaret ediyor. Kardeşim ödenmiş sermaye değişmiyorsa, değiştirmeyeceksen eğer, o zaman bu hisse senedinin defter değeri çok hızlı bir şekilde düşecek demektir, değil mi? O zaman bu hisse senedinde bu dönemsel hareketlerin olabileceği aylarda hissede agresif hareketler görmemiz gayet normal. Çünkü bu hisse 2019, 2018, 2019'da 30 TL, 28-30 TL civarlarında işlem görürken bugün gördüğünüz gibi 1400 TL'den işlem görüyor ve bunun gibi kaç tane hisse senedi var bakın ve buna rağmen hisse 3 katından bile işlem görmüyor şu an daha. Yani bu şirketin ödenmiş sermayesi en az tahminen en az 300 milyonla 500 milyon civarına kadar sermaye arttırma potansiyeli var ilk etapta. Ama potansiyel derken belki yüzdelik olarak çok daha fazla potansiyel var ama bu şirketin ihtiyacı olabilecek ve ilk adımda yapmasını planladığımız, tahmin ettiğimiz sermaye artırımı %1000 seviyesinin üzerinde olacaktır. Bu hisse senedinde kısa vadede görüntü bu şekilde olacak ve yükseliş trendinin çanak formasyonunu yukarı yönde tamamlamasını bekliyor olacağım. Bu da bizim için oldukça verimli bir gelir oluşturabilir. Alkar'a bakın bakalım. Görüntü neye benziyor? Aynısı mı değil mi? Bu hisse senetlerinin biri düşerse öteki de düşüyor. Grafikleri açın, yan yana görüntüyü neredeyse aynı olarak görürsünüz. Ama bu hisse senedi gördüğünüz gibi Borusan Yatırım zirvesine ulaşmışken bunun zirvesi gördüğünüz gibi neredeyse 800 TL seviyesinde. Yani bu hisse senedinin şu anki kapanış fiyatı da 560 TL seviyesinde. Bunun da grafiği gördüğünüz gibi genel itibariyle stres testlerinin ve hacimlerin yaratıldığı kanal bölgelerinden çizilen çizgide trend alanı olarak göreceğimiz 560 bölgesi var. 560 bölgesinin hemen altında kapanan bu hisse senedinde bu bölge üzerinde büyük bir kanal daha açılıyor hisse senedinde 660 TL seviyesine kadar yükselebileceği bir yer burası da. Kısa vadede 535 bölgesinde bir desteğimiz olacak ve hisse senedinde piyasada hisse düşerken destek olarak çalışan, daha sonrasında direnç olarak çalışan bölgeler bizim için önemli pivot noktaları olarak işaretlenir. Bu bölgenin üzerindeki fiyatlamalar kalıcı yükselişlere işaret etmektedir. Bu yüzden bu bölgenin üzerinde hisse senedinde kısa vadede aynı Borusan'da olduğu gibi Borusan Yatırım'da 560 TL bizim üzerinde 4 saatlik işlem karşılığında onay alacağımız ve sonrasında %18 gelir oluşturabileceğimiz bir alan. Şurada görmüş olduğunuz bir daha önceki direnç ve destek noktası var. Yani burası da yaklaşık 610 TL işaret ediyor. 600-610 TL civarına. Bu bölgede hissenin dinlenebileceği, bu bölgenin daha sonra geçilirse destek olarak çalışabileceği yorumlanmalı ilerleyen günlerde. Ama ana hedef, pivot hedef olarak da 660 TL seviyesi gözlenmeli. Sonrasında ne olur? 660 TL üzerinde bu hisse senedinde artık yavaş yavaş daha da büyük bir yükseliş trendi oluşabilecek bir kanala giriş gerçekleşebilir. Hatta şunu şuraya çekerseniz ara direnci de görebilirsiniz. Bakın işlemlerin yoğun olduğu bölgeden hissenin şöyle iğnesini çizebiliriz. Bakın burada ihlaller var. Fake sinyal dediğimiz bu bölgedeki sinyaller var ama genel itibariyle yoğun noktaların işaretleme yapabilirsiniz. Yani illa bunu tam uç noktasına çizmek zorunda değilsiniz. Çünkü lot sayısı düşük olan hisse senetlerinde tam noktadan dönüş işareti gelmez, gelemez çünkü. Lot sayısı çok sınırlı olduğu için ufak rakamlarla hisse senedinde teknik ufak rakamlarla bozulabiliyor. Bu yüzden hisse senedinde eğer oluşabilecek yükselişte 660 bölgesi yukarı yönde geçilirse artık zirve test dediğimiz noktaya, üst banda, en üst noktaya ulaşma hareketi gerçekleştirebilir. Bu da kısa vadede hisse senedinde sadece birkaç aylık zaman diliminde yukarı yönde nereden baksanız %40'lık bir getiriye işaret ediyor. Kısa vadede bu planlarımızın dışına itilme durumumuz ne olabilir? 535 bölgesinin altında hisse senedi stop loss seviyesi olarak 510 TL seviyesi takip edilmeli. 510 TL'nin altında hisse senedi yine agresif düşüş hareketleri oluşma olasılığı yüksek olacaktır. Aynı şekilde bunun da az önce bahsettiğim gibi önemli sermayesi ve öz kaynak verimliliğine bakabilirsiniz. Bir önceki senede ne kadarmış, şimdi ne kadar? Daha sonra ne olabilir? Bunu kolaylıkla kontrol ve takip yapabilirsiniz. Bu hisse senetlerinde yeniden bir hareket başlamış gözüküyor. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Şimdiden bol kazançlar. Görüşürüz.